Arkadaşlar, ben Ali Osman Kılıç. Bugün sizlerle birlikte yeni bir e, Osmanlı formlama formlama Türkiye modern modern dünya serisine tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. En son e, ekonomik yatırımlar yapmıştık. Asimilasyonlar falan. Suriye savaş açmış. Ondan sonra Suriye, Ürdün, İsrail, Filistin, e, Lübnan gibi ülkeleri ele geçirdik. Ve ondan ve sonra da videoyu bitirmiştik arkadaşlar. Şimdi de ise tek şimdiki planımız ise arkadaşlar, birazcık diplomasi yönetmem lazım çevremdeki devletlerle. Hmm. Arkadaşlar, şimdi bu seride bir Yunan Yunan Yunanistan fethi yapacağız ya da Irak ve Yunanistan fethi yapacağız. Umarım seri hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar devam edeceğim. Yani sadece eğlen- eğlencesine yapacağım bu seriye. Güzel bir seri olmasını düşünüyorum. Tamamdır. Irak bence bir birazcık daha para bastıktan sonra Irak işgal etmesi süresine başlayabiliriz. Evet, şu an Irak'ı işgal edeceğiz arkadaşlar. Diyeceğim hmm, o zaman şöyle dur. Aa, olmadı. O zaman şöyle kendi top İç Anadolu'dan basacağım topraklarla Irak'a savaş ilan edip topraklarını ele geçireceğiz. O geçirip ondan sonra da tam gaz ileri. Ondan sonra da Irak'ı ele geçirdikten sonra da zaten Batı'ya yöneleceğim arkadaşlar. Tamamdır. Bu kadar ordu sayısı yeterli. Nüfusumuzu çok zorladık. Nüfus sayısı, nüfusumuzu. Bu kadar ordu sayı yeterlidir Irak için. Yani Irak çok güçlü bir ülke değil. Ekonomisi ve teknolojisi ayrıca çok iyi bir ülke olmadığı için. Yani otuz kırk bin orduyla yeneriz yani biz bunları. Zaten beş sınırı ordu paylaştıracağım. dokuz bin böyle. yedi bin. yedi bin iki yüz. yedi bin. sekiz bin dört yüz de buraya gönderdim. Bakacağım. İran hangi toprakları lazım değil. Kuveyt toprakları lazım. Böyle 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 lazım değil. Tamamdır.
Ordular hemen sınıra geldikten sonra hemen bir savaş ilan edip savaş ilan edeceğiz. Hemen bir diplomasiye de bakayım şöyle bir. Irak'la ilişkileri devam. Arabistan'la iyi şu anda. Rusya ile kötü ilişkilerimiz. Ukrayna ile benim müttefik olmam lazım. Yoksa Rusya ani bir savaş ilan ederse bizi çok sıkıntıya sorar bu sokar. Ve İran'a savaşımızı ilan ediyorum, ediyorum arkadaşlar ve işgale başlıyoruz. İlk saldırılarımız bence nasıl olacak şu an tahmin etmiyorum ama kazandık şu an ilk saldırılarımız. Çok iyi. Çok başarılıyız. Çok başarılıyız şu anda. Şu bölgeye bir saldırı yapıp şöyle dağıtacağım, orduyu üçe böleceğim. Çok güzel. Tamamdır. Ama yalnız çok büyük bir orduyla geldiler. Şuraya biraz ordu kaydırsak. Hmm, başkentten fena bir atak yedik. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Düzelteceğiz. Sıkıntı değil hiç. Hiç sıkıntıya sokmayacağım şu anda kendime. Yalnız alamayabiliriz ha. Öyle bir şey de var şimdi. İçime öyle bir şey doğdu. Böyle bir kuşku doğdu. Sanki alamayacağız gibime geldi ama. Her hiçbir şey belli olmaz bu hayatta. Alırız bence. Tamam, işgallerimiz başarılı ve başkentlerine girdik. Çok iyi. Tamam, kazandık buradan sonra. Başkentlerine girdiğimiz için daha bir şey yapamazlar. Başkentlerini işgal ettik. Ve son ataklarımızı yapıyoruz ve savaşın sonuna geliyoruz arkadaşlar. Sadece e, şu saldırıda başarılı olamadık. Şurada bir saldırı düzenleyeceğim. Çok güzel. Ardından bir Kuveyt seferi de sefer yapmayı yapacağım hemen. Hızlı bir Kuveyt, Kuveyt seferi. Asyaları hemen bu bölge çekip Ku- Kuveyt'i de bir ele geçirip ondan sonra da bir barış yapıp barış yapacağım. Çok iyi arkadaşlar. Ordularımı ter, orduları terhis ediyorum. Orduları terhis edip terhis edip şimdi İran şu topraklarını ele geçireceğim.
Bir saniye. Şunu şöyle. Çok güzel. Şu anda harika ilerliyoruz. Ve birazcık bakalım çevremizdeki ülkelere. İran'la ilişkilerimiz şu anda çok güzel ilerliyor. Arabistan da iyi. Mısır ilişkilerimi biraz iyi yapabilirim aslında. Rusya ile ilişkilerim çok kötü. Bir saldırmazlık paktı imzalayacağım. Neyse, asimileleri yaptı, asimile yaptıktan sonra asimileleri yapayım hemen. Belki Balkan değil de Balkanlara, Balkan seferini üçüncü bölüm yapabilirim. Ee, Mısır'a girebilirim. Mısır'a bir sefer düzenleyebilirim aslında. Bence de Mısır'a girmek şu anda daha mantıklı gibi gözüküyor. Zaten ekonomim çok bir şey yok. Evet, şu an çok güzel şu anda arkadaşlar. Mısır'ın hangi topraklarını... Ee, dur bir dakika. Bu değil. Şu şöyle tamam. Mısır'ın da şu topraklarını işgal edeceğiz. O yüzden üç yüz bin bir para, üç yüz bin değil de beş yüz bin bir para biriktirelim. Bu para bize yetmeyecek gibi gözüküyor. Afganistan neden bize savaş açtı acaba? Yemen hiç ne alaka? Benim alakam olmadığı ülkeler ülkeler bana savaş açtı. Çok ilginç. Barışı acaba kabul edecekler mi bakayım? İyi, kabul ettiler ikisi de. Ya şimdi uğraşmak falan istemiyorum. Aslında dur. Hı. Şuradan bir ordu basayım. Bir tane daha bas. Ee, denize çıkarıp şu artık... Dur bir. Hala tamamlanmayan asimilelerim var. Heh. Arkadaşlar denizi şu altı bin sekiz yüz otuz sekiz orduyu denize çıkarıp bence şey yapabilirim aslında. Adı nedir? Kıbrıs alabilirim, tamamını ele geçirebilirim. Zaten Osmanlı'da da böyle gez. Zaten hem boş boşuna durmasın. Kuzey Kıbrıs zaten Kıbrıs Cumhuriyeti'ni ele geçirmiş. Ama ben de onu ele geçireceğim. Çünkü Kıbrıs bize lazım Osmanlı'yı formalamak, formlamak için. Ve zaten çok rahat bir şekilde ele geçirdik. Çok iyi. İşgallerimiz çok iyi sürede ilerliyor arkadaşlar.
İnşallah böyle devam ederiz. Romanya Yunanistan'ın topraklarını birkaç kısmını ele geçirmiş. Hmm, Romanya birazcık bize sorun yaşatabilir yani savaştayken. Ama iyi bir orduyla, iyi bir teknolojiyle gelirsek, iyi bir mühimmatla gelirsek, iyi bir strateji üretirsek Romanya'yı ele geçirebiliriz. Ha, tamam, zaten enflasyon çıktı ülkede. Yavaştan orduları basmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Yavaş yavaş artık. Bize en fazla elli bin, elli binin üstünde olması falan lazım. Ordunun yetmesi için. Tamam, bu kadar ordu yeter. Zaten para eksiye düştü. Savaşı kaybetme ihtimalimiz de var. Kazanma ihtimalimiz de var. Mısır işgalinden sonra da arkadaşlar videoyu bitireceğim. Ondan sonra da yeni videolarda elli beş bin elli beş bin orduyla gel gidiyorum. yirmi altı bin bura, yirmi sekiz bin orduda. Bence elli bin orduya çok bir şey, elli beş bin orduya çok bir şey yapamazlar gibi gözüküyor ama belli olmaz. Ama ekonomileri güçlü olmadığı için bence biz alırız gibi gözüküyor. Neyse, ilk saldırımız zaten başarılı oldu. İkinci saldırılarımıza bakalım neler olacak. Tamamdır, bu da başarılı oldu. Şöyle bir orduyu kaydırıp hemen bekleyelim. Tamam, bir saldırı yaptılar, başarısız oldu. Şöyle şuraya şöyle kaydır, on dört bin, yirmi dokuz bin. Tamamdır. Çok iyi. Yine bir saldırı yaptılar, başarısız oldu. Yaptığı her sal... Aa, bak bu olmadı işte. Mısır nereden? Hmm, şu toprağı ele geçirmemiz lazım. Çıkartma atmam, atmamaz, atmamaları lazım. Tamamdır. O toprağı işgal ettim, daha hiçbir şey yapamazlar. Çıkartma mı kartma atamazlar. Her türlü kazandık bu savaşı arkadaşlar. Yani elli bin orduya karşı direnecek kadar bir ülke değiller yani. yirmi bine direnirler. yirmi bine, yirmi bini rahat, yirmi bini şey yaparlar. Rahatlıkla alırlar yani. Ama elli bini alamazlar. Çünkü o kadar güçleri yok yani Mısır'ın. Tamamdır. Tamam, daha hiçbir şey yapamazlar. Bu kadar zaten Mısır'ın gücü. Ben Kahire'yi falan işgal ettik. Bulada'nın dersi toprakları.
Neyse tamam, bu kadar iyi. Dur. Ya da devam et. Tamam, devam ettim. Hayır. Ve Mısır'da işgal etmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Mıs peki bizden hangi topraklar istiyor oyun? Tamamdır. Abi. Ben... Tamam. Şu anda hiç emin değilim. Çok bence yanlış yaptım bir şeyi. Oo doğru. Tamam doğru yaptım. İyi iyi. Şimdi bu orduları hemen bir terhis edip ondan sonra bir asimileleri yaptıktan sonra arkadaşlar hemen seri bir şekilde ekonomi güçlendirmesi yapacağım. Ondan sonra da bir Ondan sonra da bir Arabistan seferi yapar, yapıp ondan sonra da videoyu bitiririz. Ondan sonra da videoyu bitiririz arkadaşlar. Video kaç dakika olmuş bir bakalım. on beş dakika olmuş, tamam iyi. Ya da hatta bence videoyu direkt bitireyim arkadaşlar. Çünkü bayağı uzun falan sürer video. Bence bu kadar yeterli. Yani bence bu kadar yeterli. Gelecek bölümde Arabistan'a bir de Balkanlara giriş yaparız. Asimilasyonlar artık bir bitse.
Abi ne kadar bir asimilasyon var ya. Hala bitmedi yalnız ha asimilasyonlar. Acaba nerede asimilasyon var? <laughs> Arkadaşlar hala bitmiyor. Bitmesi lazım ama. Yani o. Yarabbi şükür. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.